Şu video çeksene.
Ha?
Çek, ben, ben şu tam çekiyor şu an. Misafirimiz Sabiha Gökçen'e geliyor. Bir bilet karışık, karışıklığı oluyor misafirimizin. Şu anda Sabiha'ya misafirimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Hayırlısı inşallah. Üçüncü köprü yolundan gidiyoruz. Hüsamettin Bey, hayırlı yolculuklar arkadaş.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu uçağı da kaçırmayız.
Allah yolunu açık etsin. Ah be, inan üzüldük sana abi Hüsamettin abi. Bir şey demek ki şeyi bulabilsem ben dur. Hüsamettin abi yetişeceğiz inşallah.
Yetişeceğiz, yetişeceğiz inşallah.
Şey göster. Hayırlı yolculuklar Hüsamettin abi.
Çok sağ olun.